Altınöz'e küçük oğluma ulaşamadık. Kimsesizler mezarlığına bakıldı, orada yok. Abisi DNA'sını vermişti. İşte 3-4 gün önce bir aradık. Bir eşleşme olduğunu söylediler ama %100 emin olmadıklarını ve benden DNA istediklerini söylediler. Gittim DNA'mı verdim. Ondan da haber bekliyoruz. Aklınıza gelebilecek her yere, her yere başvurumu yaptım. Emir Batuhan Altınöz olarak, kayıp olarak her yere, jandarmaya, polis karakollarına, devlet kurumlarına, her yere başvuru yaptık. Hiçbir şekilde hiçbir sonuç alamadım. Hiçbir ses, haber alamadım. Yoğun bakımda yatan çocuklar var diyorlar ama hiçbir şekilde isim soy isim yok. Yüzlerini göstermiyorlar hiçbir şekilde. Ben nereden bileceğim çocuğumun orada olup olmadığını? Yani şunu istiyorum, bir an evvel bu kaybolan insanlardan ya da kimliği belirsiz olan insanlardan ne bileyim bir parmak izi olabilir, bir DNA olabilir. Hani ya da bir fotoğrafları çekilip bir devletin kuruluşlarında yayınlanabilir. Bunu istiyorum. Herkes perişan, benle dahil olmak üzere. Hiçbir haber alamamak ölümden daha beter. Hani bilsem ölmüş şurada yatıyor derim ki ölmüş benim oğlum. Ama o da yok. O yüzden bunu talep ediyorum, bunu rica ediyorum. İlginiz için teşekkürler.
Tek sıkıntı şu şey, röportaj dedim çekiniyorlar.